Zeki Demirkubuz kimdir? bir Aralık bin dokuz yüz altmış dörtte Isparta'da doğdu. İlk ve Ortaokulu burada okudu. Ardından bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra iki yıl hapiste yattı. İşkencelerle geçen bu dönemde edebiyata ilgi duymaya başladı. Dostoyevski ile tanışan Demirkubuz çok etkilenerek ileride çekeceği birçok filmde yazarın esintilerini yansıtacaktı. Hapisten çıktıktan sonra işportacılığa başladı ve liseyi açıktan bitirip İstanbul İletişim Fakültesine girdi. Sonrasında ünlü yönetmen Zeki Ökten'le tanıştı. O dönemde çekeceği Ses filmindeki işkence sahnelerinin gerçekçiliğini daha iyi anlatabilmek için Demirkubuz'un asistanlık yapmasını istedi. Birkaç yıl yönetmen asistanlığı yaptıktan sonra ben daha iyisini yaparım diyerek bin dokuz yüz doksan dörtte ilk filmi C Bloğu çekti. Bir sonraki filmi Masumiyet'le uluslararası statü kazandı. Yazgı, Kader, Yeraltı, Hayat gibi birçok filmle sevilen bir yönetmen haline geldi.